Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Baktığımız zaman İslam dinine temel kaynağı vahiydir. Ve bu vahiyde Allahu Teala insanlardan ne istemektedir ve insanlar ne yapmaktadırlar? Araştırdığımız zaman bu Kur'an derslerinde iki tane şey dikkatimi çekmektedir. Büyük günah. Elbette ki diğer günahlar da vardır. Ancak bu iki günah affedilmeyecek günahlardır. Eğer bu günahlarla ölmüşse bir insan. Onlar da nedir? Birincisi, otorite olarak insanlar hayatlarında neyi görüyorlar? İkincisi de kural koyucu olarak kanunlar neyi görüyorlar? Zaten bu otorite ile kanun arasında doğru orantılı bir ilişki vardır. Bakıyorsunuz insanlar otoriteyi tek ilah olan Allah değil de bir takım kimselerin görüşleri yahut toplumların ezberleriyle oluşan geleneklerin çıkarımları ve ona dayalı hükümler yerine alıyor. Bunu her konuda baktığınızda görebilirsiniz. Tabii ki görebilmeniz için de bu Kur'an'ı öncelikle okuyup anlamanız gerekiyor. Allah bizden ne istiyor? Şunu istiyor. Fetva, yani otoritemiz Allah'tır. Otorite ne demektir? Kendisine kulluk edilecek makam, boyun eğilecek makam Allah'tır. Tek ilah O'dur. Ve kanun da O'nun kanunlarıdır. Bulunduğunuz çevredeki kanunlara göre davranmanız Allah'a şirk koşmaktır. Evet. Ona göre otorite çok önemli bir husustur. Kimseyi Allah'a ortak koşmayacağız. Onun dediklerini yapacağız. Kendi yorumlarımızı dinin içine sokmayacağız. Sokarsak o zaman iş bozuluyor. Allah ne dediyse onu yapacağız. Allah sana bir şeyi helal kılmışsa, senin bulunduğun çevrede o haram kılınmışsa, sen Allah'a uyacaksın, çevrene uymayacaksın. Çünkü bizim ilahımız Allah'tır, kural koyucu da Allah'tır. Diyerek Enam suresi incelemelerine devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
148. ayet. Seyekulüllezine eşrakû. O şirk koşanlar, ortak koşanlar şöyle diyecekler. Levşâ'allâhu. Eğer Allah isteseydi ma eşraknâ. Biz şirk koşmazdık. Ve lâ âbâuna. Ve babalarımız da şirk koşmazdı. Ve lâ harramnâ min şeyin. Ve hiçbir şeyde biz haram kılmazdık. Burada büyük bir iftira var. Koştukları şirk ve kıldıkları haram, verdikleri fetvalar ve üzerinde bulundukları yoldan Allah'a sorumlu tutuyorlar. Oysa Allahu Teala insanı imtihan ettiğini birçok ayette söylüyor. Burada kabul etmiyor. İnsanoğlu zaten böyle. İnsanoğlunun bir huyu da budur. Şeytandan kalan bir huy. Ne zaman ki ilk insan yaratıldığında Allahu Teala bütün meleklere boyun eğin dediğinde hepsi boyun eğmiş, sadece iblis boyun eğmemişti. Ve boyun eğmeyişini de Allah'a atmıştı. Sen beni azdırdın dedi. Bunlar da böyle. Biz ve babalarımız şirk koştuysa, hayvanların karınlarındaki diri olanları kadınlara haram kıldıysak, o konuda fetva verdiysek, bu Allah'ın dilemesiyledir. Kezalike kezzebellezine min kablihim. İşte bunlar böyle. Onlardan öncekileri de aynı şekilde böylece yalanladılar. Hatta zâku ba'sena. Sonunda bizim baskınımızı tattılar. Kul de ki onlara hel indekum min ilmin. Yanınızda bir ilim var mı? Fetuhricuhu lena. Hadi bize gösterin. Madem siz bu yaptığınızın Allah'a dayandırıyorsunuz, elinizde bir bilgi var mı? Gösterin bakalım. Kul de ki İ tettebi'une illa zanne. Siz sadece zanna dayanıyorsunuz. Ve in entum illa tehrusun. Ve siz sadece saçmalıyorsunuz. Saçmalıyorsunuz.
Onlara de ki, kul de ki, felillahil hüccetül bâliyah. Hücceti bâliya Allah'ındır. Hücceti bâliya ne demektir? Kuvvetli derecede olgun delil, sağlam kanıt. Yani inkar edilemeyecek gerçek. Felev şâ'e, eğer Allah dileseydi diyor, lehâdâkum ecma'in, hepinizi doğru yola sevk ederdi. Ama Allahu Teala imtihanı diledi. Bu konuyu insanlar anlamıyorlar. İmtihandayız değerli kardeşler. Ne yaparsak hesap gününde kendi yaptıklarımızın sonucuna katlanacağız. Kendimizden başka kimseyi suçlayamayacağız. Evet. Bu konular önemli konular. Din konusunda yetkili olan Allah'tır. Kural koyucu da Allah'tır. Ve bizler bir imtihandayız. Bu imtihanda yapıp ettiklerimizden sorumlu tutulacağız. Kesinlikle suçu Allah'a veya atalarımıza atamayacağız. Yok Allah böyle dileseydi biz müşrik olmazdık. Yok atalarımız böyle yaptı da biz de onları takip ettik diye bir şey yok. Bak şu an ne yapıyoruz? Kur'an okuyoruz. Biz şu an Türkiye'de yaşıyoruz diye herkes mükemmel değil. Kur'an'a baktığınız zaman gerçekten gelenekle Kur'an arasında çok büyük farklar var. Bizler hangi geleneği takip etmemiz gerekiyordu? Hanif olan İbrahim'in geleneğini. Yani bebek geleneği. Bebekken nasıl doğduysan tertemiz, müşrik değilsen, Allah'a dönüksen, olgunluk çağında da böyle olacaksın. Hanif, yani yüzünü bebeklik çağındaki gibi tertemiz bir şekilde Allah'a döneceksin. Kimseyi araya sokmayacaksın. Allah ve sen olacaksın. Dinin özü budur. Şirk ve birincisi şirk oluyor. Otorite Allah'tan başkasını kabul etmek. Kural koyucu olarak da başkasını kabul etmek de Allah'a iftira etmek oluyor. Çünkü onların aldığı kurallar Allah'tanmış gibi insanlara anlatılıyor. Oysa Allah'a yalan isnat eden iftiracıdan daha büyük zalim kimdir diye özellikle bu iki ayet dikkatimi çekiyor. Demek ki neymiş? En büyük günahların ilk ikisi şirk koşmak birincisi, ikincisi de Allah'a yalan isnat etmek. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Bunun için de çok çok Kur'an okumamız gerekiyor. Sadakallahu aleyhi. Fesebbi bismi rabbikel azim.